on beş Temmuz'u bile çıkardılar mesela. Şamil Tayyar bir paylaşım yaptı. Ee, yani ülkenin huzurunu bozarak darbe heveslilerinin değirmenine su taşımak istiyorlarsa bilsinler ki akıbetleri on beş Temmuz gecesinden daha beter olur diye. Yani öğrencilerin bu tepkisinden bir on beş Temmuz, darbe, darbecilik.
E vallahi Şamil Tayyar FETÖ, FETÖ'cü çakalların yaptığı bütün kumpasların kitaplarını yazıp onlara destek olup ekran ekran de ben şahsen tanışırım, o rahatlıkla söylüyorum.
Evet, evet.
Ekran ekran gezen bir arkadaştı. Ne oldu da şimdi on beş Temmuz kötü bir şey olmuş da FETÖ'cüler kötü bir şey olmuş? FETÖ'cülerin bütün it- ithamlarını, isnatlarını Türk'ün subayına, akademisyenine, gazetecisine, işte Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kıymetli isimlerine, bir sürü insana kurulan tezgahları alkışlayan, onların propagandistliğini ekran ekran gezip yapan, kitaplar yazarak bir sürü yalana ortak olan kendisiydi.
Ya.
Şimdi bize FETÖ'cü şeyi mi veriyor, ahkam mı kesiyor?
Bir de gözdağı veriliyor.
on beş Temmuz'da üzerinden gözdağı mı veriyor?
on beş Temmuz gibi olur sonunuz diyor yani.
Ay anam be.
Darbeciler gibi olur sonunuz diyor.
Ya işte hiçbir şey kalmayınca, hiçbir şey kalmayınca tak çek bir darbe.
Yani ne? Heh, mağduriyet çıkarmak.
At elini oradan çek bir FETÖ, çek bir başörtüsü. Bu e, iktidarın elinde yeni bir hikaye yazmak zorunda. Bütün siyasal iletişimcilerin, siyaset bilimcilerin ifade ettiği şey bu.
Ama yazamıyor, yok ki.
Yeni bir öykü yazmak zorunda. Bu devlet yönetiminde, ülke yönetiminde öykü ekonomiyle yazılır. Hele hele millet bu haldeyken öykü ekonomi üzerinden yazılır. Ekonomik şartların bir kaynağın yoksa, Merkez Bankası'nın boşaltmışsan, hazineyi boşaltmışsan, e, yani borç bini aşmışsa, yine kulaklar çınlasın halamın deyimiyle borç bini aşmışsa,
Ya.
ülke bu haldeyse hiçbir hikaye yazamayacağın için, yeni bir öykü yazamayacağın için eski öykülerden çıkarıp hikaye kitaplarıyla idare etmeye çalışıyorsun.
Eskileri. Eski tırnak içinde mağduriyetler.
Bu şartlarda kimse yemez, kimse de yutmaz bunu.
Onları geri çağırmak. İlker Başbuğ'la ilgili yapılan darbe çağrısı yaptı, darbe iması yaptı, darbeleri övdü vesaire gibi ifade de bunun içerisinde mi peki?
Biz hep şeyi bu konuda hani bir fikir birliğimiz var seninle de. FETÖ'yle mücadele etmek yetmez, asıl FETÖ'cülükle mücadele etmelidir.
Evet, kesinlikle.
Şimdi e, kaseti on yıl geri sar. İlker Başbuğ yine darbe marbe bilmem ne tezgahlarıyla içeri yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı, terör örgütü üyesi olmak ve terör yönetmek gibi ithamlarla cezaevine atıldı, doğru mu?
Kumpasların, evet, Türkiye'nin yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı terör örgütü yönetmek. Evet, evet.
Suçlandı. on yıl sonra FETÖ kötüydü, FETÖ şöyle, FETÖ'nün Allah cezasını versin, FETÖ şöyle belaydı diyen iktidar tarafından seksen bir il başkanı tarafından şimdi yeniden darbeyle aynı isim.
Vallahi FETÖ, FETÖ'nün e, üyelerinin bir kısmının beli büküldü de FETÖ'cülük vallahi dimdik duruyor ya.
Ne yazık ki.
Dimdik duruyor.
Hemen şunu da o zaman.
Ayıp olan ve günah olan da bu işte. Bu gerçeğimiz.
Kendi partisindeki milletvekilliği yapmış bir isim olan Engin Alan da aynı şekilde bedel ödemiş isimlerden biri olan M H P. M H P lideri. Peki bununla ilgili ne diyor onu söyleyeyim. Diyor ki Sayın İlker Başbuğ erken seçim kararı almış bir hükümete karşı yapılan darbeyi gayrimeşru, erken seçim kararı almamış bir hükümete yapılan darbeyi de zımnen makul ve meşru görmektedir. Mantık hataları vardır, kafa karışıklığı vardır vesaire.
Ya Allah aşkına yani
Yani bir de hemen şunu söyleyeyim. C H P'nin başını çektiği zillet ittifakının erken seçim dayatması ve zorlamasıyla Sayın Başbuğ'un sözleri üst üste koyulduğunda muhtemel gelişmelerle ilgili tuhaf ve düşündürücü bir illiyet bağının kurulması abartılı ve afaki bir değerlendirme olmayacaktır.
ne anladın şimdi sen bundan?
Yani sizler erken seçim istiyorsunuz, C H P, İYİ Parti vesaire. Başbuğ da erken seçim olmayınca darbe oluyormuş diyorlardı. <laughs> O yüzden de yani siz darbecisiniz diyorlar.
Diyorlarmış, diyorlarmış.
<laughs> Öyle bir...
Yani Allah aşkına ya yani üç gün önce biz kardeşiz eve dön, üç gün sonra yine zillet.
Ama bunu, bunu böyle düşünüyor herhalde Devlet Bey, bilemedim. İp.
Öbür tarafta darbe marbe, e, tesbih götürdü. Yani kumpasa uğramış, sabır gösterin sayın komutanım diye tesbih götürdü. Gittiğinde biz de oradaydık.
Ki uzun sürede gitmemişti. Neden gitmediği de çok tartışılıyordu. Oradaki gerekçesi de yargıya etkilememek falan demişti.
Yargıyı etkilememek. E yani ya Devlet Bey'in sanıyorum, sanıyorum, sanıyorum Devlet Bey'in <laughs> Devlet Bey'in sanıyorum biraz canı sıkkın.
Neyse Mümtazer Türköne tahliye oldu neyse ki o şey.
Doğu Perinçek'le Doğu Bey'le çok yan yana olmaktan ya kafası karışıyor ya canı sıkılıyor. Bir şey oluyor orada. Dolayısıyla oralara bir şey diyemiyor. İçeride bir şey oluyor, mutfakta bir şeyler oluyor.
Ne oluyor acaba?
Oralara bir şey diyemiyor. Dönüyor, önüne geleni biçiyor. Önüne gelene vuruyor.
Ne oluyor acaba? Mutfakta ne?
Bilmiyorum.
Mutfakta olan ne?
Bilmiyorum. Yani neye ikna edilmeye çalışılıyor veya önü, önümüzdeki dönemde e, en azından Milliyetçi Hareket Partisi tabanının asla kabul etmeyeceği bir takım önerilerin ipuçlarını mı görüyor, adımların ipuçlarını mı görüyor, bunun gerginliğini mi yaşıyor bilmiyorum.
Hmm.
Ya da sadece şu da olabilir, yani böyle bir şeyler söyleyip sonra tartışmalar izleyip eğleniyor da olabilir.
Her kim olursa olsun millet iradesini hiçe sayarak antidemokratik arayış içinde olanlara karşı mücadelesini azimle sürdürmekte kararlıdır.
Kim?
Kim? Türk Silahlı Kuvvetleri. Ülkemizin ve milletimizin güvenlik ve bekasını hedef alanlara karşı diyor.
Ha, Milli Savunma Bakanlığı açıklaması.
Milli Savunma Bakanlığı niye böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hisseder?
Bence şeyde asıl kafa karıştıran Milli Savunma Bakanlığı e, Genelkurmay adına Genelkurmay yapmıyor artık, Milli Savunma Bakanlığı yapıyor.
Evet.
E çünkü Sayın Milli Savunma Bakanımız kendini hala Genelkurmay Başkanı zannettiği için aslında o Milli Savunma Bakanlığı yazmasına rağmen Hulusi Akar cephesinde Genelkurmay Başkanlığı'nın yaptığı açıklama.
Evet, evet.
Ama e, bence orada bir iletişim hatası yaptılar. Muhtemelen bir yerden niye bir açıklama yapmıyorsunuz kardeşim dendi ki gecenin bir yarısı yapıldı. Onu bekleyip sabah yapsalardı Milli Savunma Bakanlığı'nın bu tartışmalara bakışı ile ilgili bir değerlendirme olarak arada e, ufak tefek bir şey olurdu. Ama gecenin bir yarısına gerek var.
Ha böyle yapılınca ben o zaman şunu düşünürüm. Bir güvensizlik mi var ortada? Daha önce de darbe tartışmalarında.
Ya da ya da niye susuyorsunuz kardeşim, bir şey konuşsanız da mı dedi acaba birileri?
Heh.
Çünkü o telaşla yapılmış.
Heh. Bu nedir yani?
O telaşla yapılmış.
İlginç. Şimdi e, Murat Bey iki üç dakikamız var ama araya gitmeye.
Hayırlısı olsun.
Orada da bilmiyorum bu darbeyle ilgili çok üzerine gitmeye bir şey söylemeye gerek var mı daha fazla yani?
Yok ya Allah aşkına ne darbesi ya.
<laughs> Ne darbesi bu?
Ya ne darbesi ne bilmem nesi ya. Böyle boş boş işler konuşup duruyoruz ya.
Ya İlker Başbuğ'un dediği de yazdığı bir kitap.
Ya bir darbe olsa daha daha bunun kötüsü ne olabilir? Ha bir darbe olsa bugünün bu şartlarından, yani şu mahkeme şu kararı vereceksin, ver. Burada bu iş yapılacak, yap. Şuraya şu para verilecek, ver. Emir komuta atanacak, ata.
Atanacak ata. Ha.
İndirilecek, indir. Kaldırılacak, kaldır.
Sen teröristin.
Atılacak, at. Satılacak, sat.
Sen FETÖ'cüsün.
Bu terörist, nokta, bitti, tartışılmaz. Bu illet, aa bu da zillet, bilmem ne. Darbe olsa bundan farklı ne yaşayacağız biz ya? Ne yaşayacağız? Yani o zaman bütün bu kararları ve bütün bu zalimlikleri yapacak olanın üzerinde üniforma olacak. Farkı bu. Daha neyini yaşayacağız yani? Yani şimdi anayasa reformuna bak, reformun ipuçları gelmeye başladı.
Ki kaldı ki böyle bir şeyde herhalde. Evet.
Efendim orada şeymiş, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan hakimlere e, bu sicillerine işleyecek.
Evet, evet.
Disiplin cezası.
Anayasa Mahkemesi kararı.
Ya şu anki mevcut yasalarla neyle oyalıyor bizi bunlar? Böyle saçma sapan şey mi olur ya? Dalga geçiyorlar aklımızda. Şu anki yasaları uygulasan zaten Anayasa Mahkemesi kararını uygulamamanın bir disiplin cezası var.
Evet.
Bir hukuki bedeli var. Bir yargısal şeyi var, süreci var.
Ama ödenmiyor şimdi. Bu bedel şu an ödenmiyor, sorulmuyor.
E ya mevcut yasayı uygula. Sen ne reformu?
Evet, evet, evet.
Bunun için reforma gerek yok ki. Mevcut yasaları uygulasalar, mevcut yasaların işaret ettiği şekilde denetleyen mekanizmalar, kuvvetler ayrılığı, bunların hepsi anayasada var. Bunların hepsi kanunlarda düzenlenmiş. Ama dikkat et, Türkiye iki bin on sekiz yirmi dört Haziran'dan beri, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu sisteme geçtiğinden beri kanunlarla, anayasayla değil, tek bir şeyle yönetiliyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi.
Doğru.
Kaldır Cumhurbaşkanlığı kararnamesini, yasalara bak, anayasaya bak. Zaten orada hepsi yazıyor. Şimdi bunu yapmıyorsun, reform diye bize şey getiriyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymayanların disiplin suçu. E ya zaten suç. Mevcutta da suç. Bunun neyi reformu? Bize ne pazarlıyor anlamıyorum ki bunlar. Bak yine sinirlerim bozuldu ya.
Evet, sinirleriniz bozuldu, onu fark ediyorum. Ama bir yandan da <clears throat> yani bu darbeden gerçekten darbe korkusu mu yaşıyor, yoksa yani her şey elinde olup bütün güçleri elinde tutabilip de bunun ardından darbe olacak, darbe yapacaklar demek de garip.
Boş boş işler konuşuyoruz ya. Vallahi ya. Ya Çiğdem, bak kapı kapı geziyoruz.
Hı hı.
Ya bir yerde de biri sormaz mı bu darbeyle ilgili ne konuşuyorsunuz?
Millet sormuyor, sormuyor, sormuyor.
Ya milletin ilgilendiği yok, onun için karşılık bulmuyor. Bak çabuk eriyor gündem.
Evet, doğru.
Yani bir başörtüsü dediler, hop gitti.
Başörtüsü de öyle oldu.
Darbe dediler, yok. Tartışan yok, konuşan yok.
Anca suç duyurusu işte. Can Ataklı'ya, Fikri Sağlar'a
Yok. seksen bir vilayette şey. Ya Can Ataklı'nın da ben bir şey bulmadım sözlerinde ya.
demediği söz üzerinden zaten yok.
Ya işte gerçi kullandırtmayacaksın, o boşluğu bırakmayacaksın ama ben onda da bir şey bulamadım.
Maalesef yapamaz falan denildi.
E millette karşılığı yok ya.